Madem canlı yayında anlatayım. Linux'ta çok saçma bir olay var. Bundan SSD'niz ölebilir. Linux kullanıcıları dinleyin abi. Şu an burada kaç Linux kullanıcısı var bilmiyorum ama iyi dinleyin. Benim az daha yani fark etmeden SSD'mde yazma hızlarım hayvan gibi kesilmiş. Bravo, tamam. Infinite Loop. Söylüyorum abi problemi. Acun Ilıcalı gibi bekleteyim biraz, canlı yayında biraz gerilim iyidir. <laughs> Neyse. Sorun şu. Eğer ki SSD, Linux'ta SSD kullanıyorsanız, normalde biliyorsunuz trim servisi diye bir şey var. Bütün işletim sistemlerinde var bu. Mac'te var, Windows'ta var, Linux'ta var. Trim nedir? SSD'nin çalışma yapısı gereği sen bir şeyleri sildiğin zaman SSD'inde işletim sistemin SSD'inde diyor ki trim servisi sayesinde bak buralar silindi haberin olsun diyor. Bunu trim servisi yapıyor. Bildirmezse ne oluyor? Bildirmezse yazma işlemlerin çöküyor. Yazma hızların çok yavaşlıyor. E diyeceksin ki abi bunu mu diyorsun? Yani trim mi açmamışsın? Bu mu? Hayır. Hayır, bunu demiyorum. Normalde bütün Linux dağıtımlarında trim açık gelir. Windows'ta da açık gelir. macOS'te de açık gelir. Ama Linux'ta şöyle bir sorun varmış abi. Eğer ki sen disk şifrelemesi kullanıyorsan, ya işte bu laptopunda da olsun, masa üstünde de olsun disk şifrelemesi kullanıyorsan trim'i açtığında root klasörün, şifrelenmiş klasöründe trim varsayılan çalışmıyor. Ve düşünün, ben bu bilgisayarı satın aldığımdan beri bir yıldır masa üstümde disk şifrelemesi açık. Bir yıldır trim root klasörümde çalışmıyormuş. Ya geçen işte Dota indiriyorum. Bilgisayarda oynayacağım bir iki el. Abi bilgisayar çok kasıyor inerken dedim. Lan bu nasıl, niye bu kadar kasıyor dedim. Sonra baktım inerken yapıyor ya bu özellikle. Yazma hızında bilgisayarı yavaşlatıyor. Dedim ki aha ya SSD öldü, bir şey oldu. Sonra araştırdım, bir baktım abi. SSD eğer ki Linux'ta disk şifrelemesi kullanıyorsanız trim varsayılan çalışmıyor. Ne yapacağız? Bu arada eyvah SSD GG yazmış da Sentipat. Hayır hayır. SSD bir şey düzeltebiliyorsun bunu. İki ayar yapıyorsun. Fstab'ten allow discard diyorsun. Bir de bootloader'ından allow discard diyorsun. Daha sonrasında sistemini yeniden başlatıyorsun. Fstream'i tekrar çalıştırdığında manuelde çalıştırabilirsin. Kaç gigabyte aldı biliyor musun abi trim? Bak kaç gigabyte trim aldığını söyleyeceğim size. 850 gigabyte trim aldı. 850 gigabyte. Ve ben bunu tekrar trim aldıktan sonra okuma yazma hızı yaptım. Yazma hızım hayvan gibi arttı. Ve ben bunu bilmiyordum. Yani düşün bak, ben bir de şey kullanıcısıyım. Yani şey ya tamam ileri seviye kullanıcı, ne ileri seviye yani tamam ama yani uzun süredir Linux hakkında içerikler üretiyorum. Linux'u kullanıyorum. Ben bunu bilmiyordum.
Burada Linux işletim sistemlerinin, dağıtımların yaptığı en önemli hata şu abi. Madem böyle varsayılan var. Ya bu arada şunu soracak olabilirsin. Diyeceksin ki abi tamam, hani böyle bir şey niye koymuşlar? Yani neden trim şifrelenmiş LUKS'ta, şifrelenmiş disklerde çalışmıyor varsayılan olarak? Neden biliyor musun abi? Çünkü bu potansiyel olarak güvenlik ihlallerine yol açabilirmiş. Senin kullandığın dosya sistemi tipini öğrenebilir yahut şifreni ele geçirebilirlermiş. Bir ihtimal, bu da %100 olacak diye bir şey yok. Bir ihtimal bu tarz bir saldırıya sebep verdiğinden Linux'ta bunu varsayılan kapatma kararı almışlar. Ya tamam da güzel kardeşim. Madem o zaman bana kurarken sor, de ki bak sen şifreli kuruyorsun ama trim açılmayacak. Trim'in açılmasını istiyor musun, istemiyor musun? Ya bunu izin ver abi ya, böyle saçmalık mı olur? Benim gibi, ya bunu ben yurt dışında da büyük çoğunluğun bildiğini düşünmüyorum abi. Bak benim gibi uzun süredir Linux kullanan ve diskini şifreleyen insanlar varsa SSD'sinin öldüğünü bile zannedebilir. SSD'sinin öldüğünü bile zannedebilir. Çok büyük sorun. Ben bunu çözdüm. Neden CachyOS'e geçtim bunu çözmek için diyecek olabilirsiniz. İlk başta zannettim ki işletim BTRFS'te sorun var. BTRFS'te sorun var zannettim ilk başta. Sıfırdan sistemi ext4'te kurayım dedim. Kurmak isterken CachyOS'e geçtim. Ha, bütün bu hikaye böyle bağlanıyor yani kısacası. Bu konu hakkında video gelsin lütfen. Çektim aslında da editleyemedim. Editleyip bir ara yükleyeceğim. İşte onu da söyledim. İşte ilk başta BTRFS'te problem var zannettim ya, ondan dolayı ext4'e geçeyim dedim. Hala çözemedim, anlayamadım. ext4'e geçtim. Hala sorun devam ediyor. Dedim ki abi başka bir problem var. BTRFS ile alakalı değil bu dedim. Ondan sonra daha fazla araştırıp çözdüm.